Sancaktepe Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan ve hayatını kaybeden sağlık çalışanları anısına hastane kampüsü içerisine yaptırılan dinlenme bahçesinin açılışı Sancaktepe Belediye Başkanı Şeyma Döğücü'nün de katıldığı etkinlikle gerçekleştirildi.
Güzel günlerde kullanmak, sağlıklı günlerde kullanmak dileğiyle. Ya Allah, Bismillah.
Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim Araştırma Hastanesi'nde gerçekleşen programa Sancaktepe Belediye Başkanı Şeyma Döğücü'nün yanı sıra AK Parti İstanbul Milletvekili Osman Boyraz, AK Parti Sancaktepe İlçe Başkanı Adil Kandemir, Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Nurettin Yiğit ve sağlık çalışanları katıldı. 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla düzenlenen etkinlikte hizmete açılan dinlenme bahçesinin yanı sıra tamamı sağlık çalışanlarınca çizilen resimler de sergilendi. Sergide Başhekim Doçent Doktor Nurettin Yiğit, Uzman Doktor Aklime Işık, hemşireler Nagihan Ergi Türk, Melike Gül, radyoloji teknikeri Songül Poyraz ve eczacı Kübra Türkaydın tarafından çizilen 54 adet resim yer alıyor.
Ama doktorların
Etkinlikte konuşan Sancaktepe Belediye Başkanı Şeyma Döğücü, kıymetli sağlık çalışanlarımızın koronavirüsle mücadele sürecinde göstermiş oldukları fedakarlıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Çeşitli çalışmalarla onların hep yanlarında olmaya çalıştık. Sağlık çalışanlarımızın dinlenebilmesi için güzel bir park açtık. Doktorlarımızın sanatçı ruhuna sahip olduklarını biliyoruz. Sağlık çalışanların yapmış olduğu resimleri görünce çok mutlu oldum. Hassasiyetlerini ve ince ruhlarını yaptıkları resimlere yansıtmışlar. Bu vesileyle 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum ifadesini kullandı.
Sağlık çalışanlarımızdan diğer vatandaşlarımızla beraber kaybettiğimiz çok kıymetli hocalarımız oldu. Biliyorsunuz bunlardan birisi de Doktor Feriha Öz, bizim ilçemizde de hastane olarak, acil durum hastanesi olarak ismi yaşıyor. Ben her birine hem Covid'den dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve hem de sağlık çalışanlarımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Kelimelerle anlatılamayacak kadar mesleğimizin Fazlasıyla yaptığınız için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum.
Programda konuşan Sancaktepe Şehit Profesör Doktor İlhan Varank Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Nurettin Yiğit, pandemi dönemi bizler için meşakkatli olduğu kadar onur vesilesi de oldu. Bu mücadelede bizimle birlikte olduğunu hissettiren bir millete sahibiz. İnsanlarımıza mahcup olmadığımız için mutluyuz. İnsanların karnına, canına ve kalbine dokunmak mesleğimizin bir parçası. Bu sergide de insanların ruhuna dokunduk. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hastanemize bir tablo kadar güzel yeşil bir alan hediye etti şeklinde konuştu.
Çalışanlarımız için güzel bir çay bahçesi hayata geçecek. Belki biliyorsunuz artık hastanelerde şu an genellikle kantin benzeri bir olay yok. Sağlık çalışanlarına yapılacak en güzel teşekkür bu olacak. Ben kendisine bu anlamda da teşekkür ediyorum.
Bir Amerika'da, bir İngiltere'de nüfusumuza göre oranladığımızda mesele insanı öldürmek değildir. Mesele ölmek üzere olan insanlara yardımcı olmaktır. Onlara hayat vermektir diyerek böyle bir başarıya imza attığınız için hepinizi tebrik ediyorum. Allah hepinizden razı olsun ve o kahraman kelimesini size kullanmak istiyorum. Kahraman başhekimlerimiz, kahraman doktorlarımız, kahraman hemşirelerimiz ve kahraman sağlık çalışanlarımız. 14 Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun, saygılar sunuyorum.
Dolayısıyla o günden bugüne rahmete kavuşan bütün sağlık çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Sizlere bir kez daha bu pandemi sürecinde göstermiş olduğunuz üstün gayretten dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum ve her zaman ifade ettiğim gibi burada da ifade edeyim. İnsan kalbini iki kişiye emanet eder, bir sevdiğine, bir de doktorlarına diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hocam hürmet ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir harika. Alkışlıyoruz, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Efendim,
Efendim buradayız.